Ya bu tekne dibinden su almış, su. Bütün aralar açılmış. Temizleyin şunları. Sabit evladım, doldur. Aferin çocuklar. Heh.
Komutanım kova kırıldı.
Yeter götür. Çocuk, hortumu getirsen. Heh, temizle güzelce. Denizde şansa bırakılacak tek şey ağı sudan çıkardığında bulacağın nasiptir. Ondan ötesi tedbir ister. Uçsuz bucaksız suda, dalgaların göbeğinde bu tekneye hayatını bağladıysan emin olacaksın önce. Tedbirsizlikten doğan felakete şanssızlık denmez. İhmal denir, ihmal.
Doğru vallahi ne desen haklısın komutanım da işte söz verdik ya sana kendi elimizle tutacağız balıkları diye. Ondan acele ettik tekneyi çıkarmaya suya.
Ha, gördük. Ellerinizle tuttuğunuz balığı gördük. Norveç marka ha?
Ali dedi. Komutanı kandırmayalım dedi. Karada
Kara çocuk da ne olacak? Komutan nereden anlayacak dedi. Değil mi?
Yok komutanım estağfurullah, olur mu öyle şey ya?
Sözünde durmak istiyorsan evvela canın yerinde olacak. Bundan böyle bensiz açık denize çıkmayacaksınız. Yasak. İşin inceliklerini iyice öğreneceksiniz. Ne zaman ki ben tamamdır, oldunuz dedim, o zaman bensiz balığa çıkabilirsiniz.
Baba adamsın komutanım. Ama lafta falan değil ha, harbi baba. Öyle bizi koruyorsun, kolluyorsun. Derdimize dertleniyorsun. Keşke babam sen olsaydın.
Çocuk, sen iyice şaşırdın. Yahu bu kocamış, pas tutmuş çelikten baba olur mu sana? Ha? Ben olsam olsam deden olurum.
E dedem ol o zaman komutanım, ben kabulüm.
Ha.
Hasretiyle yandığın torunun Yusuf'un yerini alamam ama beni bir torunun olarak da görebilirsin. Komutanım.
Merhem olur mu? Yusuf'tan başkası Yakup'un gönlündeki yaraya.
Neyse çocuklar hadi. Giyin eldivenlerinizi. Başlayalım da bitirelim şu kayığı hadi. Hadi Kara sen de zifti getir içeriden. Hadi çocuklar kalkın bakalım. Hadi bakalım. Hadi çocuk ne oturuyorsun? Kalksana. Şöyle diplere köşelere. Aferin Sabit çocuk. Bravo. Ha, suyu oradan alıyor zaten. Sen bu işi biliyor musun meğerse? Önüne bak çocuk, senin işine baksana. Bak Sabit evladımın yaptığına ince ince sürüyor.
Kaytarma hadi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oo, kayığın işi bitmiş. Eline sağlık komutanım.
Çocuk. Vaziyet ne oldu çocuk?
Ne konuştuysak o komutanım. Plan tıkır tıkır işliyor. Eli kulağındadır. Kucağında bulur birazdan topu Seyfi. Hayatında böyle gol yememiştir. Kafasını duvarlara vuracak komutanım, göreceksin.
Aferin çocuk. Aferin. <laughs>
Ne topu lan? Ne iş lan bu şimdi?